Sol karar. Üst tel boş. Sol. Orta tel yedinci perde sol. Alt tel yedinci perde re. Orta teldeki sol ve alt teldeki re'yi birlikte kapatıyorum. Buna bareli basma deniyor. Üst tel boş kalacak. Ne oldu? Üst tel boş, sol, orta tel yedinci perde sol, alt tel yedinci perde re. yedi tele birlikte vuracağım. Toplamda üç notayı birlikte vurmuş oluyorum. Bunun adı sol karar oluyor. Şimdi mi fa çarpması daha önce öğrendik. Mi ikinci parmağımla. Mızrap yönüm çok önemli. Üste doğru, yukarı doğru. Mi, mi derken bu ses bitmeden fa notasını çarpma yapıyorum dördüncü parmağımla. Mi, fa. Sonra sol, sol karar yapıyorum. Mızrabım yukarıdan aşağı doğru oluyor. Şu şekilde mi, fa, sol. Toplamda iki kez mızrap vurmuş, kullanmış oluyorum. Mi, fa, sol. Mi, fa, sol. Yukarı doğru. Mi, fa çarptım. Sol aşağı doğru. Mi, fa, sol. Mi, fa çarp, sol karar. Aşağı doğru. Yukarı çarptım. Sol karara geldim. Aşağı. Mi, fa, sol. Mi, fa, sol. Mi, fa, sol. Mi, fa, sol.